Dijital farkındalık eğitimi bağımlılığı önler mi? Elbette dijital okuryazarlık diyoruz. Farkındalık çalışmaları zaten dijital bağımlılığın ilk evresi ve mücadele bağlamında en önemli noktasıdır diyebiliriz. Çocuklar ve yetişkinler ekranların beyin üzerindeki etkilerini anladığında kullanım alışkanlıklarını bilinçli olarak değiştirebilirler. Örneğin Singapur'da uygulanan farkındalık programlarıyla lise öğrencilerinin ekran süreleri ortalama iki saat azalmıştır. Eğitimde yine ekranın ödül sistemini nasıl tetiklediği, dikkat süresini nasıl e, kısalttığı ve uyku kalitesini nasıl bozduğu ile ilgili detaylı çalışmalar yapılmıştır. Ayrıca bu yönde yapılan e, çalışmalar ve katılımcılardan elde edilen verilere göre kendi kullanım verilerini inceleyerek hangi aktivitelerin bağımlılığa yol açtığını tespit eden bireylerde bu e, dijital e, döngü bozukluğuna dair çözüm üretme açısından oldukça anlamlı sonuçlar ortaya koymuştur. Bu yönde öz farkındalık ve bilişsel kontrol becerilerini e, güçlendirerek öz denetim ve öz disiplin e, kazanma, dijital ekranlara karşı e, sağlam ve iradeli duruş, evet dijital bağımlılık ya da sorunlu dijital nesne diyebileceğimiz kullanım bozukluklarının önüne geçmemize fırsat vermiştir.